Evet dostlar, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle REEDR hissesiyle ilgili bir analiz yapalım. Yasal uyarımızı baştan yapmış olalım. REEDR hissesiyle alakalı genel olarak hani bir yorumda bulunmak gerekirse takip ettiğim bir hisse senedi değil. Çünkü çok fazla hani spekülatif haberle ciddi bir ivme yakaladı bu hisse senedi. Hatta şöyle daha rahat anlaşılması için söyleyeyim. Dip noktalar burada 10 küsürler 80 liraya kadar yükseldi bu hisse. 80 lira bandına kadar. Şu an baktığımızda hissenin yükselişinde herhangi bir matematik olmadığını söyleyebilirim. Şu anki fiyatında hani yukarı yönlü bir şöyle bakalım hareket potansiyeli var mı? 24 lira bandının altına düşmediği sürece burada küsuratlar önemli. O yüzden tam dibe gelmem lazım. Şöyle 25 liranın üstüne atıp takribi olarak 40 liralar bandına kadar bir normal şartlarda. Normal şartlarda dememin sebebi şu. Hissenin yükselişinde hiçbir matematik oluşmadı. Yani herhangi bir hesaplanabilirlik yoktu. Şu anki grafiğine baktığımızda da düşüşünde de aynı süreç geçerli. Normal şartlarda yükselmesi lazım, evet. Ama bunu ne kadar destekler? Teknik olarak açık konuşmak gerekirse bu soruya verecek cevabım yok. Neden diye soracak olursanız ben hesaplanabilir hisse senetlerinde yatırım yapmayı daha çok doğru buluyorum. Bu tarz manipülatif, işte gerçeğin dışında paylaşımlar yapan şirketlere çok fazla güvenmiyorum. Çünkü REEDR çıktığı zaman işte biz araba yapacağız, elektrikli araba yapıyoruz diye bir çıktılar. Yaptıkları araba bildiğin Alp'e bir ara akülü araba almıştım. Onun bir tık büyüğü yani. Bir de mesafe olarak daha uzun dayanıyor. Alp'inki yarım saat 40 dakika belki bir saattir aküsünün dayanma süresi.
O da ortalama o kadar, yani 2 saat 3 saatlik bir yolluk şey yapıyordu yani. Bu sıkıntılı. Bilginiz olsun. Daha doğrusu şirketin ilerleme tarzı biraz sıkıntılı. Manipülatif ilerliyor. Ben bundan şahsen rahatsız olduğum için uzak durmayı daha çok doğru buluyorum. Tabi tercih sizin. Yayının başında belirtmiştim. Bu yatırım tavsiyesi değildir. REEDR'la alakalı söyleyeceklerim bu kadar.